Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kas yapma Tycoon oynayacağız. Ee, öncelikle bir oyunumuza gidelim. Tycoon değilmiş bu arada, kas yapma Legend'miş. Legend efsanevi demek. Neyse. Ee, böyle bir oyunumuza başlayalım. Daha hiç oynamadım. İnşallah da çok oynamış kişiler beni öldürmeye gelmez. Oynamaya, oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bu arada ben V P N'den giriyorum Roblox'a. Zaten herkes V P N'den giriyordur Roblox'a da. Söylemek için. Ben de bazı kişilerde kapanmamış Roblox. Ben de kapandı. Ben sonradan yine açtım. Başka hesap ama öbür hesabı bulamadım. O yüzden bu hesapla girdim. Oho, bunda nasıl boksa gireyim ya bu işte. Adamlar beni teklemez, direkt çiğner çiğner yutar. Da çiğnemeden yutarlar. Neyse, oyunumuza başladık. Ee, şöyle kaslarımızı geliştirelim mi? Genellikle bu oyunda çok gıcık kişiler oluyor. Geliyorlar, e, bazen öldürüyorlar bizi. Böyle güçsüzken daha yeni oyuna başlamışsınız. Geliyorlar güçlüler, e, oyunda öldürüyorlar. Hatta bir tane, aha dur hızlandı. Bir tane girdiğimde e, bir tane adam beni, beni değil hatta her, bütün yerdeki herkesi bir tane tekmeyle öldürüyordu. Neyse, öyle gıcık kişiler yoktur inşallah. Evet, devam edelim. Bu arada ben mor oldum. Bu ne işe yarıyor ya? Kaldırıcı olmuşum. Daha üç dakikadır, iki dakikadır oyundayım. Ve şu anda yüz altı, yüz yetmiş yedi, yüz altmış yedi, ne yüz yetmiş yedi? Neyse, biraz da Tumble'da çalışalım. Biraz da koşu yapsak fena olmaz. Bu arada Rebirth'i kaç güçte? on K güçte yapabiliyormuşuz Rebirth'i. Ama ben Rebirth yapmayı pek planlamıyorum. Çünkü Rebirth yapınca her şey sıfırlanıyor. Bu sefer en baştan başlamak zorunda kalıyorsun. Ama pet falan almak konusunda iyi. Yani iyi isteyenler varsa yapsın da. Çok sıkıcı ya. Zaten bir, bir dahakinde bir dahaki Roblox serimde de hız yapma oynayacağım. Ben onda Rebirth yapmıştım. Bunda da Rebirth yapmaya çalışacağım. İnşallah da yaparım. Ama on K gücü bir günde ulaşmak bence çok zor bir görev.
Evet şöyle iki yüz yirmi sekiz olduk. Şimdi gidelim biraz şunlarda çalışalım. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Bakın. Şuna geçmeyeyim mi? Bir. Tezgah lan bu. Tezgah baskısı ne oğlum ya? Tezgah lan bu. Oğlum niye komik geliyor aklıma? Neden iki saattir geliyor bu ya? Hayır. Ana gitti. Vallahi gitti. O kalkla nasıl yarışmayı kazanacak hiç bilmiyorum. Eyvah. Bak böyle piçler konusunda konuşuyorum ben. Böyle kişiler net N P C abi. Net N P C. Neyse biz devam edelim. Bak yine geliyor şerefsiz. Ha gidiyor. İnşallah gelmez o. Ee, şöyle bunlara bir K güç. Bir K güç. Hepsi bir K güç mü? Ha bak bunun gibi piçler mesela geliyor. Ben güçlüyüm abi ya. Abi ben güçlüyüm ya deyip bizi kandırıyor. Bizi tek hamlede yutuyorlar işte. Öyle piçler için. Bu oyunu pek oynamak istemiyorum ama sizin için oynuyorum. Bir dahakinde, bir dahaki yarışa gitsem mi acaba? O kadar da güçler yok burada. Şu var. Şurada bir tane kız vardı. Bir tane de abi var. Daha temin gördüğüm kadarıyla. Bir de şu var yani. O kadar da bak şu abi. O kadar da büyütülecek kişi değil. Bir de şu var ama onu beni tekler mi ki? Ben onları, ben aslında bunlardan kaçarak dövüşsem bana bir şey yapamazlar. Bak bu da bir tane piç. Ha, vuramıyor ki. O kadar küçüğüm ki şu anda ona göre vuramıyor adam. Küçüldü şimdi bizim anamızı. Neyse boşverin şimdi. Ee, üç yüz otuz altı bin güç, üç yüz otuz altı bin değil de üç yüz otuz altı gücümüz var. Ee, bu hızlı yapmamızı mı sağlıyormuş? Bak bir tane daha geliyor. Ha, o yeni başlamış. Şu kişiler yeni başlamış. Gelse bana vursa. Merhabalar. Bir Allah'ın selamını verir insandan. Neyse o vermiştir, ben duymuyormuşum. üç yüz doksan dokuz mu? Hadi dört bin yap. dört yüz yapalım. Ne dört bin ya? Kafaya taktım ben de dört bin. <laughs> Bakalım hızımıza yavaş mı? Yok, hızlıyız baya.
Bu spor salonu için bir rebirth yapıp öyle gitmemiz gerekiyormuş. Ama rebirth yapıp rebirth, rebirth ne ya? Rebirth yapınca çok kötü oluyor ya. Ee, yapamıyorsun yani. Rebirth yaptığında tek yaptığın şey e, ıh, böyle ne bileyim ne yapmak derken rebirth yapınca sadece güçsüzleniyorum. Biraz da elmas veriyor, o kadar. Değmiyor yani. Neyse arkadaşlar, bu piçler yüzünden oynayamıyorum biz. Oynayamıyoruz. O yüzden bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda bunu iki bin K, ay iki bin diyorum. bin K yapmaya çalışacağız. Görüşürüz. Dur. Lan. Ha, çıkmayı unutmuşum. Bir dakika, özür dilerim. Buralara atlayın siz ya, izlemeyin. İzlemeyin. Sakın izlemeyin. İzleme, izleme, izleme.